Herkese merhaba arkadaşlar. Enesskidss kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber böyle çok tatlı bir boyama kitabımız var. Boyama kitabımız içinde böyle çeşitli karakterler, figürler, hayvanlar, bu tarz şeyler var. Bunları burada bu şekilde renkleri zaten gösterildiği gibi boyayacağız. Ama biz tabii ki tıpatıp aynı olmayacak. Biraz daha değiştireceğiz kendi özgün tarzımızla. Canımızın istediği renkle boyayacağız arkadaşlar. İsterseniz boyamaya kitabın en başındaki karakterden başlayalım. Şöyle çok tatlı renkli boya kalemlerimiz var. İlk önce yapmaya bence saçlarından başlayalım. O yüzden şöyle burada zaten kahverengi olarak gösterilmiş. Biz de kahverengi olarak başlayalım arkadaşlar. Aslında siyah renk de olabilirdi saçlarını ama kahverengi yapmış. Biz de kahverengiden devam edelim yapmaya. Bu kullandığımız boya mum boya arkadaşlar. Normal kuru kalem boyası değil. Biraz daha canlı renk katması için daha güzel olacağını düşündüm. Ondan dolayı şöyle kenarlarına taşırmadan yavaş yavaş boyayalım. Bundan sonraki videolarda da arkadaşlar yine bu şekil böyle boyama veya yapboz yapma, sürpriz yumurta açılımı gibi bu tarz böyle eğlenceli videolarımız, küçük arkadaşlarımızın dikkatini çekecek böyle güzel eğitici videolar yapma gibi bir düşüncem var. Bakalım zaman neyi gösterirse ona göre inşallah bir şeyler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Saçlarını da zaten yaptık gibi oldu. Ufak tefek yerlere kaldı. Oraları da şöyle yukarıdan doğru böyle bastıralım. Şöyle yukarıları biraz daha koyu olsun. Uç kısımları. Saçın neredeyse bayasını tamamladık arkadaşlar. Şurada şu uç kısımlarını biraz daha bir açıklık vermiş ama bizim elimizde maalesef o tarz bir kalem olmadığı için açıklık vermiş ama bu şekilde gayet güzel oldu bence. Şimdi bunu bırakalım. Dilini yapalım. Hemen şöyle kırmızı rengimizi alalım. Şöyle etraf kenarlara taşırmadan yavaş yavaş yapalım arkadaşlar.
Evet, gayet güzel oldu. Şimdi bunu geri yerine koyalım. Şimdi ten rengini yapalım. Bu da açık güzel bir rengimiz var. Ten rengi. Nereden başlayalım? Şuradan başlayalım, kafa kısmından. Bu da hemen hemen aynı renk zaten fotoğraftaki görsel fotoğrafıyla. Çok bir farkı yok. Gözlerin içi beyaz kalacak zaten. Boyaları kullanmak şeyden daha rahat bence. Diğer normal kuru boyalardan. Bir de bu daha canlı bir renk veriyor yaparken. Ondan dolayı şöyle gene dikkat edelim. Şurası. Kulağın iç kısmı da biraz kahverengi olarak yapmış burada. Biz de birazcık koyu bir renk katarız ona. Diş kısmını da dikkat ediyoruz oraya taşırmadan, şey yapmadan. Burun kısmının orası da birazcık koyu bir renk ama olmadı. Şöyle boyayalım. Üstüne birazcık kahverengilik katarız. Evet. Yüzünün neredeyse tamamı yaptık gibi oldu arkadaşlar. Şimdi şuradan kollarına geçelim. Bu arada burada mavi yapmışlar üstüne giydiği tişörtünü ama ben mavi yapmayacağım. Sanki açık veya koyu yeşil daha güzel durur gibi geldi. Onun dolayı bir onu bir deneyeceğim üstündeki tişörte. Evet. Bir de bu mum boyalarla boyaması daha rahat ve daha keyifli oluyor bu tarz resimleri. O elini tamamladık. Şimdi sıra diğer elini yapmaya geldi. Taşırmadan dikkatli bir şekilde diğer elinde yapıyoruz. Evet, şimdi bir şeye benzemeye başladı yavaş yavaş.
Tamam. Ufak tefek yerler kaldı. Buraları da halledelim. Şu elin uçları kalmış. Burnun alt tarafı falan. Şuralar. Şimdi az önce söylediğim gibi bir de şu tam boyun kısmı kalmış. Orayı da yapalım. Demin dediğim gibi şurayı yeşil yapacağım. Altına giydi, pardon üstüne giydi tişörtü. Sanki açık yeşil daha güzel olur gibi geldi bana. Şortu da kahverengi yapmışlar. Şortu da başka bir renk yaparız. Ha evet, bu renk gerçekten güzelmiş. Şöyle. Bu renk güzelmiş ya, yeşil. Bence maviden daha tatlı oldu gibi yani üstüne. Şu alt tarafını burada biraz daha koyu bir renkle yapmışlar. Biz de oraya muhtemelen gölge gibi olduğu için biz de şurayı koyu yeşille yapabiliriz alt tarafını. Biraz daha böyle gölgelik, gölge düştüğü gibi oluyor. Aynen. Yine şurayı da aynı kullandığımız renkle devam edelim. Evet. Bence fena olmadı. Aynen. Şu koyu rengimizi geri koyalım. Şu uçlar kısımlar kaldı. Buraları da yapalım arkadaşlar. O da tamam. Şimdi şortunu burada kahverengi yapmış. Aslında biz de kahverengi yapsak güzel olabilir ya. Kahverengi yapmasak da olur. Yeşilin üstüne turuncu da gidebilir. Kırmızı. Bence lacivert ya. Evet evet, lacivert güzel olabilir. Şöyle şu ton bir lacivert. Bunun üstüne. Deneyelim. Kendi özgün tarzımızla yapalım. Bu renk de bence çok tatlıymış. Bence hiç fena olmadı ya. <laughs> Vallahi güzel oldu bence, evet. Çoraplar beyaz kalacak zaten. Şurada yine bir ten bacakları var. Bacaklarını şöyle ten rengine boyayalım arkadaşlar. Şöyle. Evet.
Evet, bacaklara da bayağı hallettik. Şu yüzünde gene ufak tefek yerler kalmış ama onlara en son bakacağım ben zaten. Ayakkabının kenarı, orayı da bence kırmızı yapalım biz. Evet. Orada lacivert yapmış. Biz lacivert zaten kullandığımız için şurayı şöyle kırmızı yaparsak. Evet. Aynen. Gayet güzel oldu. Çorapları beyaz kalacak. Şu ayakkabının alt kısmını da gene biraz koyu bir renk kullanmış da gene biz kahverengi bence. Yani biraz daha hatta kahverengi değil, açık bir renk şöyle. Gene olur şu ayakkabı altı olduğu için şöyle uçlarını şöyle yapalım. Biraz öyle yapalım. Arka taraflarına birazcık kahverengi şöyle koyulaşacak gibi şöyle. Aynen. Çok bastırmıyoruz çünkü bastırırsak tam kahverengi rengi çıkacak. O da bir şey yaramayacaktır muhtemelen. Şöyle. Bence gayet hoş oldu ayakkabısının altı da. Buraya da gene burada beyaz olarak yapmışlar. Çorabı zaten beyaz. Evet, neredeyse tamamladık gibi. Şurada ufak tefek gene şuralar vardı. Buraları da şöyle yapalım. Şuralarda kalmış. Evet. Bence fena olmadı ya. Buradakine göre renklerini birazcık değiştirdik. Kendi özgün tarzımıza göre, kendi hayal gücümüze göre istediğimiz rengi yaptık arkadaşlar. Evet, bence gayet hoş oldu. Şortunun da biraz kısımları kalmış. Oraları da şöyle yapalım beraber. Evet. Bence gayet tatlı oldu. Kendi hayal gücümüze göre istediğimiz renkte güzel güzel boyadık. Evet. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Ben beğendim. Siz de beğendiniz mi? Bence beğenmişsinizdir. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Böyle bir çizgi film karakterini aynısını boyadık biz de. Bundan sonraki videolarda da gene aynı şekilde bu tarz böyle bir sürü çizgi film karakterlerimiz var. Hayvanlarımız var. Bunları boyayacağız bundan sonraki videolarımızda da. Ondan sonra da yüzlük puzzle, 50'lik puzzle, bu tarz puzzle'lar da yapacağız beraber. Konuşarak, sohbet ederek. Şimdilik bu kadar. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda da gene bu şekilde çok güzel güzel eğlenceli boyamalar yapacağız. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.